Çok enteresan. Belki de evet.
Gün ışığı çok önemli sahiden. Son çalışmalar şunu gösterdi ki, yani bütün hücrelerimizde, yani bir karaciğer hücremizin, böbrek hücremizin bile bir e, gün ışığı algılaması var. Yani bütün hücrelerimiz gündüzü geceyi biliyorlar ve kendilerini ona göre ayarlıyorlar. Bu çok önemli. Bu yüzden belki buradan annelere bir mesaj verebiliriz. Çocuklarının uyuma saatlerine çok dikkat etmeleri hususunda. Çünkü yorgunluk deyince mesela benim de klinikte hemen hastalarımın uykusunu sorarım. Uyku çok önemli. Eğer iyi uyumuyorsa ideal uyku altı sekiz saat arası bir uykudur diyoruz.
Evet.
Mesela on saat uyuyanlar da yorgun kalkabiliyorlar. Değil mi Ufuk Beyciğim, siz de görmüşsünüzdür yorgun.
Tabii.
Ama beş saat devamlı uyuyup da böyle uykuyu biriktirenler de yorgun kalkıyorlar. Sahiden melatoninle ve uyku düzenimizle yorgunluk çok alakalı.
Hı hı. Siz bundan e, bunlardan bahsederken aklıma geldi. Mesela özellikle hani üniversitedeyken ben de çok severdim. Gece işte sabahlara kadar oturup gündüz uyumayı. Ve böyle yaşayan insanlar var biliyorsunuz.
Evet.
Eğer meslekleri, yaptıkları işler de buna uygunsa daha çok gece saatlerinde ağırlıklı olarak yaşıyorlar. Gündüzün büyük bölümünü uyuyarak geçiriyorlar. E, aynı şekilde pek çok gece çalışanını mecburi olarak bu şekilde yaşayan insanı da kapsayan bir e, soru olacak. Dolayısıyla vücudun e, aslında yani sağlığımızı ciddi anlamda bozacak bir şey mi bu?
Kesinlikle öyle. Mesela bununla ilgili bir çalışma var. Gece shiftinde çalışanlarda mesela e, hemşirelerde meme sorunları, erkeklerde gece shiftinde çalışanlarda bu gündüz gece uykusunu değiştiren prostat kanseri artıyor.
Hı hı.
Yani aynı saat çalışıyorsunuz ama gece çalışınca, gündüz uyuyunca prostat kanseri riskiniz artıyor.
Evet.
Bu tamamen bu söylediğimiz sirkadiyen ritmin bozulmasına bağlı.
Hı hı. Resmen vücudun ritmini bozmuş
Sinyal dengesinin
Tabii.
oluyoruz demek ki.
bozulduğunu aslında kıtalar arası uçarsanız hemen anlıyorsunuz. Yani bir jet lag oluyor. Yani bir, e, bir kere bir uçuş yaptığınızda jet lag oluyor ve vücudun kendini toparlaması, o biyoritmi yeniden kazanması için bir çaba sarf etmeniz gerekiyor.
Tabii. Hı hı. O zaman öncelikle o düzeni e, insanların belki de hem ruh halleri açısından hem e, vücut sağlıkları açısından, biyolojik nedenler açısından bir kere bir düzen, yani bir, bir format atmak lazım yani. Düzgün bir saatte yatıp düzgün bir saatte e, kalkmak, işiniz yoksa bile, yani hani hadi yarın işim yok, gece yarılarına kadar oturayım değil mi, sabaha karşı yatarız falan, bunları yapmamak gerekiyor.
Evet.
Bizim beslenme alışkanlıklarımız, beslenme düzenimiz, beslenme düzeni içerisinde ne tükettiğimiz, hangi saatte yattığımız, hangi saatte kalktığımız, nerelerde çalıştığımız, ne kadar günden faydalandığımız, doğal yaşama ne kadar adapte olduğumuz, ne kadar onun nimetlerinden faydalandığımız ve uyum sağladığımız çok önemli.
Hı hı.
Çünkü evet, baharda doğa, doğa uyanıyor ama biz o uyanışa eşlik edemiyoruz her zaman. İşte biraz evvel belirttiğiniz gibi gökdelenlerde e, filmli camlar e, arkasında, klimalar altında, değil mi?
Tabii klimalar altında, oksijen de yok aslında, yani hava da alamıyorsunuz doğru düzgün.
Yani doğadan tamamen uzak yaşıyoruz ve dolayısıyla doğal bir bünyeye o doğanın sunduğu nimetlerden de faydalanamıyoruz.
Evet.
Bunu mümkün olduğu kadar sağlamalıyız.
Evet.
Ee, tabii bunları hani gençliğimize geliyor diyelim. <laughs> Bütün bu hani biraz önce siz dediniz bankacılar vesaire çalışan insanlar tabii daha genç, orta yaş insanlar. İşte bu bahsettiğimiz koşullarda çalışanlardan söz ediyorum. O zaman biraz da hani gençliğe veriyoruz, nasıl olsa bir şey olmaz. Yani kolay kolay insanlar biliyorsunuz doktora gitmiyorlar. Ancak bir rahatsızlık hissiyatı uyandığında bu neden oldu diye araştırmaya gidiyorlar. Ee, özellikle bu e, kentin yoğun stresi altında çalışan e, kişiler için e, sağlıkları anlamında yapabilecekleri e, ne olabilir e, Murat Bey? Yani mesela hangi e, tahlilleri e, düzenli olarak yaptırsınlar? Yani belki <clears throat> tam kapsamlı bir check-up'ın herkese önerildiğini biliyoruz ama en azından yılda bir kere. E, ama bütün bunlara da vakit ayırmayanlar için yani en azından bu, bu şekilde çalışıyorsanız şunlara dikkat etmelisiniz diyeceğiniz neler var?
Şimdi bu sorunuzu şöyle ben e, anlayayım. Yani yorgun birisiyseniz ne gibi tetkikler yaptırırsanız diyelim.
Hı hı.
Konunun içinde kalmış oluruz. Çünkü çok geniş alırsak sahiden yüzlerce tetkik söylememiz gerekir.
Evet.
Yani yorgun bir kişinin mesela demin söylediklerimizden hareketle bir D vitamini seviyesini ölçtürebilirler. Ondan önce tabii tiroidlerine baktırmaları çok akıllı olur. Çünkü tiroid tembelliği de yorgunluk yapan sebeplerin başında gelir. Çoğu kişi farkına varmaz tiroidinin az çalıştığından. E, oysa çok yaygındır. Mesela elli beş yaşın üzerinde on bayandan birinin tiroidi az çalışır. Bu çok yüksek bir şey orandır yani ama farkında değillerdir.
Tabii.
Böyle yorgun argın e, hayatlarını geçirirler.
Kilo alma. Onun da evet.
Biraz kilo alırlar. İşte biraz saçları dökülür ama strestendir derler filan. Halbuki çok basit bir tiroid testi, çok basit bir kan testi hemen teşhis konur ve tedavisi de çok basittir. Demek ki bu tetkiklerden bir tanesi mutlaka şey olmalı. Bir diğeri tabii burada böbrek hastalıkları var. Böbrek hastalıkları da yorgunluk sebebi. Kronik böbrek hastalıkları bizim ülkemizin çok büyük bir sorunu var. Çok kronik böbrek hastamız var. Bunlar da bu başlangıç dönemlerinde fark edilmiyorlar. Onu da çok basit bir idrar veya üre tetkikiyle yine hemen anlayabiliriz. Orada bir hafif yükselme varsa doktor alarme olur ve gerekenleri yapar. Ee, tabii yine tetkiklere doğru gidersek mutlaka şekere bakmak lazım.
Hı hı.
Yani şeker hastalığı da bir yorgunluk sebebidir tabii.
Belki gizli şeker. Evet.
Neden? Bize çünkü dinçlik veren şey şeker hücrelerimize girecek ki ondan bir besin alacak hücrelerimiz ve dinçlik. Ama şeker hastalığında bu şekerin hücre girişi bozulduğu için bir yorgunluk olabiliyor. Dolayısıyla basit bir şeker testi, açlık kan şekeri ve bu üç aylık şeker ortalaması diye halk arasında bilinen testi yapmak hemen o da çok bize bir basit fikir verir.
Sonra yine sinir sistemi depresif modun dışında yorgunluk nedenlerinden birisinde hemen kalbi hatırlamak lazım. Yani burada da özellikle elli yaşın üstündeki bayanları uyarmak lazım. Çünkü elli yaşın üzerindeki bayanlarda kalp hastalığı, kalp damar hastalığı, böyle erkeklerde bildiğimiz resimlerde gördüğümüz göğsüme şiddetli ağrı geldi gibi olmuyor. Daha çok yorgunluk gibi oluyor. Yani bir insan böyle oturduğu yerde kalktı, uyandı, kendini yorgun hissediyorsa konu biraz bence Ufuk Bey ile ilgili olabilir değil mi Ufuk Beyciğim? Canı bir şey istemiyor, motivasyonu düşük, isteksiz, keyifsiz. Ama eğer ben otururken iyiyim, kalkıyorum bir yere doğru gidiyorum, eskiden böyle değildi, şimdi yoruluyorum, elli adım atamıyorum falan gibi diyorsa e, bayanların göğüste bir ağrı olmasa bile hemen kalp damar hastalığını akıllarına getirmeleri lazım.
İsteği varken yoruluyorsa mı?
Onunla ilgili tetkikler, işte biraz kolesteroller vesaire, belki bir efor testi yapmak gerekebilir. Bir de aritmi çok önemli. Yani kalp atışlarının düzensiz olması. Gene atrial fibrilasyon dediğimiz bir hastalık var. O da çok sık görülür. altmış yaşın üzerinde mesela. O da neredeyse on kişide bir görülüyor. Ve yaş ilerledikçe bu kalbin düzensiz atması artıyor. Kalbin düzensiz atması bir yerde kalbin patinaj yapması gibi oluyor. Atılan kan volümü kalbin azaldığı için hastalar birden yorgunluk hissediyorlar. Onu da böyle basitçe bir nabızlarını kontrol ederek böyle bir düzensizlik varsa yorgunluk nedeni o olabilir. Ona da dikkat etmeleri lazım. Seyircilerimize bu mesajları verelim yani.
Evet. Yani aynı soruyu sizin cephenizden soracağım ama şundan da korkuyorum. Acaba psikolojik olarak sürekli sorgulayıp durmak, neden böyleyim, acaba neden mutsuz hissediyor olabilirim diye e, düşünüyor olmak da o sorunları daha mı fazla tetikler, durduk yere olmadık yerde aklımıza mı getirir?
E, depresyondaki zaten temel kognisyon dediğimiz bilişlerden, negatif bilişlerden bir tanesi bu söylediğiniz. Yani e, ben yetersizim, neden yapamıyorum, neden mutlu olamıyorum? Sürekli aynı döngüyü e, korumaktan geçiyor. Bu söylediğiniz kognisyon çok önemli bir depresyon kognisyonu ama e, sürdüren faktör müdür, başlatan faktör müdür? Bu tartışılabilecek bir şey diye düşünüyorum.
Hı hı. Ee, peki devam edeceğiz. Ee, bir taraftan da bütün bunları üzerimizden atabilmek için e, çokça trend olan bazı şeyler var. İşte detoks gibi, e, vücuduma bahar temizliği yapıyorum diyor insanlar. E, yeni moda olan bazı e, şeyler var. Aynı şekilde artık e, hani şeker gibi insanların tükettikleri ve e, eczanelerde dahi satılmayan, reçetesiz ulaşılabilen biliyorsunuz ve depresyona, bu tür işte uyku bozukluklarına çare olduğu söylenen ilaçlar var. Bunların kullanımları ile ilgili